A K P Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, kırk beş bine yakın yurttaşın hayatını kaybettiği deprem sonrası yapılan hazırlıksızlık, plansızlık ve koordinasyonsuzluk eleştirileri üzerine bugün helallik istedi. Adıyaman'daki konteyner kentte açıklamalarda bulunan A K P Cumhurbaşkanı, İttifak ortağı M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile birlikte kameralar karşısına geçerek yaptığı konuşmasında Adıyaman'da depremin ardından ilk birkaç gün istediğimiz çalışmaları yapamadık. Bu yüzden sizden helallik istiyorum ifadelerini kullandı. Erdoğan'ın bu konuşmasına muhalefetten sert tepki geldi. Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, ben deprem bölgesinde ordu sahaya geç çıktı, ekipler müdahalede geç kaldı dediğimde hakaret Erdoğan, geç kalındığını itiraf edip helallik istiyor. Demokrasi helallik isteme değil hesap verme rejimidir dedi. İnce, sosyal medya hesabı üzerinden A K P Cumhurbaşkanı'na seslenerek Erdoğan sen ve ekibin yapamadıklarınızın hesabını yargıda vereceksiniz, dedi. Demokrasi ve Atılım Partisi Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, Erdoğan'a tepkisini Sayın Erdoğan, helalliği kalanlardan değil ihmaliniz yüzünden vefat edenlerden istemeniz gerekiyor. Sadece helallik isteyip sorumluluktan da kaçamazsınız. İlk kırk sekiz saatteki gecikmeler nedeniyle kaç kişi hayatını kaybetti, diyerek gösterdi.